Yusuf. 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 <laughs> Ne oldu sana? Niye bakmıyor? Aa, Yusuf uyumuş mu? Yusuf acaba uyumuş mu burada? Yusuf, uyudun mu sen? <laughs> Düşersin, düşersin, kudurma. Uyuyor musun? <laughs> Yusuf bugün... Hayır, sallamayacağım. Sallamayacağım. Sen çünkü uyuyorsun.
Ben şey yavaş yavaştan yavaşlanıyor.
Aa, yavaşladığı için mi küstün sen? Hadi o zaman. Küsmece yok Yusuf.
Sen salla bence.
Aa, niye küstün? Niye küstün bana bir söyler misin sen? Arkadaşlar, Yusuf yavaşladığı için benimle küsmüş. Küstün mü, uyku numarası mı yapıyorsun? Seni bırakıp gideyim mi burada yoksa? <laughs> Hızlandırınca benimle barışır mısın? Seni hızlandırdığın zaman barışacak mısın benimle? Tamam ama başını kaldır anneciğim. Oralar pistir, yüzünü sürme. Tamam mı?
Bence arkadan.
Tamam, hadi seni hızlandırayım. Arka taraftan mı?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi.
Yavaşlıyor, yavaşlanıyor salıncak.
Evet, barıştık mı şimdi?
Evet.
O zaman sıkı tut.
Bak böyle de yapabiliyor.
Evet, ayaklarını uzatıp çekersen daha çok hızlı gidersin. Efendim?
Evet, daha çok hızlı yaparsan gökyüzüne doğru.
Aa, gökyüzüne doğru gidemezsin Yusuf. Bu uzay mekiği mi? Hızlandın. Barıştık mı?
Kalkıyorsun, yavaşlanıyor.
Barışmadık mı hala?
Evet. Çünkü kalkıyorsun.
Barıştık mı Yusuf?
Ama ama
Tamam, hadi barıştık mı?
başlıkta yavaşlanıyor yine.